Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Üçüncü bölümümüzle birlikteyiz. Hatırlayacaksınız son olarak Harami'nin Oğlu isimli hikayeyi okuyorduk ve padişahın veziri Harami'nin oğlunu alıp kendisi yetiştirmeye talip olmuştu. Aradan bir iki yıl geçti. O mahallenin ipsizlerinden bir takımı delikanlıya sokuldular ve onunla uyuştular. Nihayet delikanlı bir fırsat anında veziri ve iki oğlunu öldürüp hesapsız bir serveti kaçırdı, babasının yerine hırsızların mağarasına yerleşti, asi oldu. Padişah hayretle parmağını ısırdı. Dedi ki, bir kimse kötü demirden iyi kılıç çıkarabilir mi? Soysuz adam terbiyeyle insan olmaz ey bilge. Tabiatının letafetinde herkes müttefikken yağmur bile bağda lale bitirir, çorak yerde çer çöp. Çorak toprak sümbül bitirmez, emel tohumunu orada yok etme. Kötülere iyilikte bulunmak, iyilere kötülük etmek gibidir. Çavuş çocuğu. Oğulmuş'un saray kapısında bir çavuş çocuğu gördüm. Zekası, uyanıklığı, kavrayışı ve sezgisi anlatılmakla tükenmezdi. Ta küçüklüğünden beri alnında büyüklük belirtileri vardı. Akıllıydı. Başının üstünde yücelik yıldızı parlıyordu. Velhasıl çocuk sultanın gözüne de girmişti. Çünkü vücutça güzel, ruhça olgundu. Zaten bilgeler, zenginlik mal ile olmaz, hünerle olur, büyüklük yaşta değil, baştadır demişler. Akranı onu kıskandılar. Bir hıyanetle suçlandırdılar, öldürmek için boşu boşuna uğraşıp durdular. Dost vefalı olduktan sonra düşman ne yapabilir? Sultan, bunlar sana neden düşman oldular diye sordu. Çocuk cevap verdi. Efendimin devleti sayesinde kapı yoldaşlarımın hepsinin gönlünü aldım. Yalnız hasetçiyle baş edemedim. Çünkü o olsa olsa benim nimetimin yokluğuyla sevinecek. Hemen efendimin devleti ve ikbali var olsun. Ben kimsenin gönlünü kırmayabilirim ama hasetçiye ne yapayım? O kendiliğinden azap içinde. Ey kıskanç insan, öl de kurtul. Çünkü bu öyle bir azap ki ızdırabından ölmeksizin kurtulamazsın. Bahtı acı olanlar gözdelerin nimet ve mevkilerinin yok olmasını candan isterler. Yarasa gözlü kimse gündüzün görmüyorsa güneş kaynağının günahı nedir? Doğrusunu istersen böyle bin gözün kör olması güneşin kararmasından daha iyidir. Acem hükümdarlarından birini anlatırlar. Halkın malına zorla el uzatmış ve eziyete başlamıştı. Halk onun kurduğu zulüm tuzaklarından bezerek yeryüzüne dağıldı, herkes onun cevriyle gurbet yolunu tuttu. Ahali azalınca memleketin geliri eksildi, hazinesi boş kaldı. Düşmanlar da her yandan zorlamaya başladılar.
Kim felaket gününde feryadına koşacak bir kimse istiyorsa ona söyle de selamet günlerinde cömert olmaya çalışsın. Kulağı halkalı bir köleyi hoş tutmazsan o bile kaçar. Sen lütufkar davran da bir yabancı dahi kulağı halkalı kölen olsun. Bir gün o padişahın meclisinde Şehname kitabından Dahhak saltanatının sona ermesi ve Feridun'un tahta çıkması okunuyordu. Vezir padişaha, Feridun hazinesi, memleketi, ordusu yokken padişahlığa nasıl kavuştu diye sordu. Padişah cevap verdi. İşte işittiğin gibi bir kısım halk onun taraflısı oldular, etrafına toplandılar. Onu takviye ettiler. O da böylece padişahlığa kavuştu. Vezir, madem ki dedi halkın toplanması padişahlığı sağlıyor, şu halde sen halkı niçin perişan ediyorsun? Yoksa padişahlık etme düşüncesinde değil misin? İyisi mi askeri candan beslemelisin. Çünkü sultan askeri sayesinde hüküm yürütür. Padişah sordu. Askerin ve halkın toplanmasına sebep nedir? Vezir cevap verdi. Padişah adil olmalı ki etrafında toplansınlar. Sonra merhametli olmalı ki devletinin gölgesinde güvenle otursunlar. Ama sende bunların ikisi de yok. Zalim tabiatlı insan sultan olamaz. Zira kurdun elinden çobanlık gelmez. Zulmün temelini atan padişah, kendi saltanatının temelini yıkar. Bu bilge vezirin öğüdü padişahın meşrebine uygun gelmedi. Onu bağlatıp zindana gönderdi. Çok geçmeden sultanın amca çocukları niza çıkardılar ve padişaha karşı koymak için asker hazırladılar. Babalarından kalan yerleri istediler. Padişahın zulmü yüzünden canına doyup perişan olmuş bulunan bir kısım halk çocukların etrafında toplanıp onları desteklediler. Nihayet memleket padişahın elinden çıktı, öbürlerine geçti. Bir padişah tebaasına zulmü reva gördü mü, felaket gününde dostu dahi zorlu bir düşman kesilir. Halkla iyi geçin de düşmanın cenginden emin yaşa. Çünkü adaletli bir padişah için bütün tebaa askerdir. Gemideki köle. Padişahın biri yabancı bir köleyle gemiye binmişti. Köle asla deniz yüzü görmediği gibi gemi sıkıntısı da çekmemişti. Ağlayıp sızlıyor, vücudu tir tir titriyordu. Her ne kadar avutma istedilerse de sakinleşmedi. Onun yüzünden padişahın dirliği bozuldu. Ama çare bulamıyorlardı. Gemide bir bilge vardı. Emredersen dedi, şunu ben susturayım. Padişah, en büyük lütuf olur cevabını verdi.
Bilge emretti, köleyi denize attılar. Birkaç kere dalıp çıktı, sonra saçından tutarak gemiye doğru çektiler. Köle iki eliyle dümene asıldı. Yukarı çıkınca bir köşeye oturup sakinleşti. Padişaha bilgenin tedbiri hoş geldi. Bunda ne hikmet vardı diye sordu. Bilge cevap verdi. Önce batmanın sıkıntısını tatmamıştı. Gemideki esenliğin kıymetini bilmiyordu. Bunun gibi afiyetin değerini ancak felaket gören bilir. Ey karnı tok olan! Sana arpa ekmeği hoş gelmiyor ama o senin gözünde çirkin olan şey benim sevdiğimdir. Cennetin hurileri için Araf cehennemdir. Cehennemdekilere sor, Araf cennettir. Sevdiği göğsünde olanla kapıya göz dikip bekleyen kimse arasında fark vardır. Hürmüz'le vezirleri. Hürmüz'e sordular. Babanın vezirlerinde ne kusur gördün de hepsini hapse attırdın? Cevap verdi. Bir kusurlarını bilmiyorum. Lakin gördüm ki benden için için çok korkuyorlar ve sözüme de asla güvenmiyorlar. Kendi zararları endişesiyle beni mahva kalkışmalarından korktum. Netice itibariyle bilgelerin sözüne göre hareket ettim. Zira demişler ki, savaşta onun gibi yüz tanesini haklasan bile, ey bilge, biri senden korktu mu, sen de ondan kork. Görmez misin, kedi aciz kalınca pençesiyle kaplanın gözünü çıkarır. Yılan da başını taşla ezeceğinden korkarak çobanın ayağını sokar. İhtiyar Padişah. Arap padişahlarından biri ihtiyar halinde hastalanmış, yaşamaktan ümidini kesmişti. O bu durumdayken ansızın kapıdan bir atlı girip müjde verdi. Efendimin devleti sayesinde, dedi, filanca kaleyi fethettik. Düşmanlar esir oldular. O tarafın askeri de halkı da tamamıyla fermana boyun eğdiler. Padişah bunu işitince soğuk bir ah çekti. Bu müjde bana değil, dedi, düşmanlarıma, yani saltanatın varislerine. Gönlümde yaşattığım kapımdan girer diye heyhat, aziz ömrüm tükendi. Umduğum oldu ama ne fayda ki geçen hayatın geri geleceği ümid edilmez. Ecelin eli göç davuluna vurdu. Hey gözlerim, veda edin başıma. Helalleşin ey al ayağım, ey bileğim, ey kolum. Bundan sonra düşmanın dileyince ben düşkünün mezarına geliniz. Bilmezlikle geçti vaktim. Ben günahtan çekinmedim, siz çekinin dostlarım.